Sizlerle beraber Kafa Topu iki oynayacağız. Hadi başlayalım. Şapkamız çıkmış. Hemen şapkamızı giyelim. Hmm, nerede? Bu altmış beş. İkisi de aynı arkadaşlar. Ama polisi giyelim biz. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir grup kurdum. Efsane takimi diye. I olmadığı için iyi yaptım arkadaşlar. Siz de isterseniz bu takıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Benim takımım. Hemen şöyle bir tane maç yapalım arkadaşlar. Açılsın. Dediğim gibi siz de benim takıma katılabilirsiniz. Aa, küçük karakter geldi.
Maç başlıyor.
Maçta göreceğiz onu.
Zemin güzel, her şey müsait.
Hemen başlayalım.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Meşe yuvarlak direğe takıldı. Top kalenin oldukça uzağına.
Attık birinci golümüzü arkadaşlar.
Mustafa süper gücü geldi.
Allah çıktı.
Topu tekmeyle kırdı. Rakibinin altından gol peşinde.
Hemen atalım.
Daha içeri gibi çarptı.
Attı.
Top bombaya döndü. Bu gole şapka çıkar.
Allah ikimiz de bayılırız diye düşünmüştüm de. Hem bayıldık hem gol yedik.
Topu sek...
Attık.
Bir şut.
Attık arkadaşlar.
Kötü bir vuruş.
Dördüncü golümüz gelir mi?
Bunu da kurtardı. Koşan gol.
Allah gelmedi.
Çekişme had safhada.
Attık.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Mı?
Golü engelledi.
Allah arkadaşlar.
Gol. Top yanıyor. Ateş bu kadar hızlı bir top nasıl görülebilir? Harika bir gol. Havadan vurdu. Maçı yarıladık.
Ben
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Topu direğin mükemmel bir gol.
attık. Attık arkadaşlar.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Şöyle hemen altıncı golümüz gelir mi?
Kafayla şut çıkardı. Top direğe çarptı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Gel.
Şimdi gol.
Hop.
Maçın son otuz saniyesi.
Çift golü yememeliyiz.
Gol geliyor.
Of, attık arkadaşlar.
Güzel şut.
<coughs>
Acaba oyuncular son süper güçlerini ne zaman kullanacak?
Siz de görün arkadaşlar.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Hemen şöyle attık arkadaşlar.
Şansını kafayla
Acaba onuncu golümüzü atar mıyız?
golü üstten arıyor. Maçta
Attık. Arkadaşlar takımda yardımcı kaptan var.
güzel çıkardı.
İlk gelen iki kişiyi yardımcı kaptan yapıyorum arkadaşlar.
Son saniyeler.
İlk gelen iki kişi. Başka hiç kimse değil.
Son hakem maçı bitirdi.
Yardımcı kaptan yapıyorum onda. Babam gibi. O da geldi. Anlatayım.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Hı. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.